Yıl dönümlerinin bir anlamı vardır, olmalıdır. Elbette geçmişteki şanlı sayfaları bugün kutlamak için önemli bir vesile sunarlar. Ama bundan fazlasını da hak ederler. O fazla da etraflı bir tefekkür, kapsamlı bir muhasebedir. Bundan yüz yıl önce yaşananlara bugünü ve geleceği anlamak açısından bakarsak eğer, bu kutlamaların, bu törenlerin içi daha fazla dolar. Ben de yüz yıl öncesine birinci Meclis'in kurulmasına ya da Büyük Millet Meclisi'nin kurulmasına bu çerçevede, bu gözle bakmaya çalışacağım ve gördüklerimi de sizlerle paylaşacağım. Evet, birinci Meclis'in hangi şartlarda oluştuğunu hepimiz biliyoruz. Uzun uzun benim tekrar anlatmama gerek yok sanırım. İşgal altında bir ülke ve milli mücadelenin devam ettiği şartlar. Çok ağır şartlar, fakat bu şartlarda yerel kongreler organize ediliyor. Ülkenin bütün bölgelerinde kongre toplantıları düzenleniyor. Bu kongrelerle milli mücadele organize ediliyor. Aslında meclisin kuruluşuna giden yol da bu yerel kongrelerden geçiyor. Birinci Meclis yerel kongrelerin neredeyse aktığı bir deniz oluyor. Yerel kongreler birer nehir, birinci Meclis bu nehirlerin toplandığı bir deniz. Ne gibi özellikleri var? Pek çok özelliği var ama ben en önemli gördüklerimi burada hatırlatmak isterim. Bir defa o şartlarda ülkenin toplumsal, dinsel, etnik, düşünsel çeşitliliğini büyük ölçüde içeriyor. Bu açılardan çoğulcu bir meclis. Eksikler var elbette. Kapsanmayanlar var. Bunlar da belki o günden bugüne bakarak değerlendirmemiz ve muhasebesini çıkarmamız gereken meselelerdir. Bu çoğulculuğu tarif etmek için pek çok örnek kullanılır ama ben sadece şöyle ilk etapta sayılmayanları değil, daha az görülenleri zikredeyim. Mesela Mevlevi, Bayrami ve Nakşibendi şeyhleri var.
Abdülhalim Çelebi var, Hacı Mustafa Efendi var, Şeyh Hacı Fevzi Efendi var, Dersimli Seyyid Diyap Ağa var, Lazistan mebusları var, Laz ve Gürcü olarak bilinen üyeler var, Kürtler var, Çerkezliği öne çıkmış e, mebuslar var, Araplar var. Kısacası Türkiye'nin o zamanki etnik, dinsel ve toplumsal çeşitliliğinin önemli bir kısmı var. Ve bu insanlar kendi kimliklerini saklamadan tam tersine kendi kimliklerini açıklayarak geliyorlar. Kendi kimlikleriyle katılıyorlar. Bu birinci meclisin en önemli vasıflarından biridir. Bu vasıf diğer özelliklerle de tamamlanmıştır elbette. Bakın, birinci meclis meşruiyetçi bir yönetim anlayışına sahiptir. Dayandığı ilke de halk egemenliğidir. Evet, egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğunu söyler ama daha sonra da göreceğimiz gibi bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın başına bir halkçılık beyannamesi ekler. Milli irade, halk iradesi tartışmasının ayrıntılarına burada girecek değilim elbette. Ama halk iradesinin ne anlama geldiğini belki de birinci meclisin tatbikatına ve daha sonra çıkardığı anayasaya bakarak daha iyi anlayabiliriz. Halk egemenliği ilkesi halkçı yönetim demek ama aynı zamanda halk yararına yönetimin ötesinde halkın her düzeyde yönetime katıldığı bir yönetim demektir. Nitekim meclisin kuruluşundan yaklaşık on ay sonra ilan edilen anayasa bu anlayışa dayanıyor. Yerelde halkın kararlara katılımını garanti altına alan bir idare sistemi, bir demokrasi modeli kuruyor. Birinci Meclis müzakereci ve mutabakatçı bir yöntem takip ediyor. Bu kadar çeşitli kesimlerden, farklı düşüncelerden insanların bu kadar zor şartlarda müzakereyi asla bir kenara bırakmadan mutabakatı sürekli öne çıkaran bir anlayışla yönettikleri bir dönemi konuşuyoruz. Onun yüzüncü yıl dönümünü bugün kutluyoruz. O yöntemin neden bu kadar önemli olduğunu da izin verin biraz sonra açıklayayım. Ayrıca bu meclis yasalcı bir meclisti. Mesela yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılıyor. on iki Nisan bin dokuz yüz yirmi bire kadar tam yüz dokuz kanun çıkarıyor.
Lütfen iğnelemek amacıyla söylediğimi düşünmeyin ama bunların hepsi ismiyle müsemma kanundur. Torba değildir. Her birinin ismi var, her birinin kanun usulüne göre müzakere ve karara bağlanması usulü var, e, yöntemi var. O nedenle yasalcı bir meclistir. Meclis yetkileri kendinde topluyor. Biliyorsunuz bir meclis hükümeti sistemi var. Bu şu demektir: her türlü yetki, devletin üç önemli erki, yasama, yürütme ve yargı mecliste toplanıyor. Ve fakat bu yetkilere tekelci bir biçimde de sahip çıkma anlayışını taşımıyor bir meclis. Çünkü dediğim gibi bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'yla yetkilerinin çok önemli bir bölümünü yerel yönetimlere devrediyor. Yerel yönetimlere verdiği yetkiler bizatihi kendi yetkilerini sınırlamak anlamına geliyor. Yani kadiri mutlak, yani otoriter bir yönetimi tercih etmiyor. Tam tersine halk egemenliği ilkesinin mantığına uygun olarak yerelde de halkın katılımını sağlayacak bir sistem oluşturuyor bu meclis. O sistemin merkezinde muhtariyet var değerli arkadaşlar. Ve bunu bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası apaçık hükme bağlıyor. Muhtariyet, yani özerklik. Ve bu özerkliğin nasıl yönetileceğini de ayrıca ayrıntılı olarak düzenliyor. O da da şura yönetimini öne çıkarıyor. Aynen kendi işleyişini yerelde de kuruyor. Yani yerelde vilayetler ve nahiyeler şuralarla yönetilecek. Şuralar seçimle gelecek. Şuraların da kendi içinde reislerini seçmeleri kendi yetkilerinde olacak. Böyle bir sistem kuruyor. Hangi şartlarda? Bu kadar ağır işgal ve milli mücadele Kurtuluş Savaşı şartlarında. Neden yapıyorlar bunu? Oysa o zamanın liderleri, e, mesela milli mücadelenin e, lideri Mustafa Kemal Paşa çok da yetkiye ve imkana sahipken bunları neden paylaşıyor? Çünkü rıza istiyorsanız, çünkü birlik istiyorsanız çeşitliliği kabul edeceksiniz. Müzakereyi kabul edeceksiniz. Gerçek rıza ancak herkesin kimliğine eşit saygı, herkesin iradesine eşit değer vererek sağlanabilir. Ve o şartlarda, o ağır dönemde işte böyle bir ortak rızaya ihtiyaç vardı.
Öyle bir güvene ihtiyaç vardı. Ve bu güven tepeden dayatmayla sağlanamazdı. Bu güven, bu rıza zorla, baskıyla, tehditle ortaya çıkarılamazdı. Ancak güvenle sağlanabilirdi. Ancak herkesin kendini eşit gördüğü bir ortamda gerçekleştirilebilirdi. İşte bütün bunları yapmalarının nedeni oydu. Bakın bugün ağır kriz şartlarındayız. İnsanlığı tehdit eden bir salgınla karşı karşıyayız. Sadece bir örnek vereceğim. Meclisin o dönem ağır bir krizi nasıl yönettiğini gösteren bir örnek. Sakarya Savaşı zamanı çok şiddetli geçiyor ve yaklaşık on beş bin yaralı var Ankara'ya taşınan. Sadece Ankara'ya taşınan on beş binden fazla yaralı. Ne yapacaklar? Meclis derhal kendi içinden bir kriz yönetimi oluşturuyor. Hepinizin ismini bildiği Sinop mebusu Rıza Nur'u görevlendiriyor. Rıza Nur da mebuslar arasından üç kişiyi seçerek bir kriz koordinasyonu kuruyor. Ünitelere ayırıyorlar yaralıları, şehrin hastanelerine sevk ediyorlar. Hastane olmayan yerlerde doktorları çağırıp tedaviyi belli bölgelerde, o hastaneler dışındaki bölgelerde de sağlamaya çalışıyorlar. Daha hafif yaralıları ahalinin evine dağıtıyorlar misafir olarak. Bu ancak insanların özgür oldukları, kimliklerinin saygı gördüğü, rızanın serbestçe ortaya çıktığı şartlarda mümkün olur. Böyle bir meclis işte ancak bunları böyle bir meclis yapabilirdi, yapmıştır da. Şimdi bugüne dair birkaç sözle e, bitireyim konuşmamı. Değerli milletvekilleri, Sayın Başkan, bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın iki temel dayanağı vardı. Böyle bir anayasa yapılmasının ilk dayanağı halk egemenliği ilkesidir. Yani halkı kendi sorununu yöneten bir muhatap olarak kabul eden anlayıştı. İkincisi Kürt sorununun çözümüydü. Mustafa Kemal Paşa sorunun ağırlığının ve ciddiyetinin farkındaydı. Bunu halk egemenliği ilkesine dayalı bütünlüklü bir demokrasi fikriyle çözmeye çalıştı. O dönemler bu konuda çokça çaba harcandı. Yerel demokrasi ve halk iradesi.
Ülkenin bu sorunu çözmek için o gün bulduğu bu yolu maalesef daha sonra terk ettik. Şimdi de ülkenin sorunlarının çözümü bu iki ilkeyi birleştirmek, bu iki alanı buluşturmaktan geçiyor. Halk demokrasi, halk egemenliği bu hem genel demokrasiyi hem yerel demokrasiyi içerir. Bir de değerli arkadaşlar, insanların yerelde kendilerini yönetebilecekleri, elbette bunun belli bir çerçevesi var. Şartların, sistemin yaratılması ve herkesin kimliğinin eşit değer kabul, eşit değer görmesi ve anayasal kabule bağlanması, anayasal güvenceye bağlanması. Değerli milletvekilleri, Sayın Başkan, yüz yıl sonra dönüp baktığımızda maalesef bugün birinci Meclis'in e, özelliklerinden çok uzak bir meclisle karşı karşıya olduğumuzu kabul etmek zorundayız. Eğer bir soru sorulursa bu yüz yıl içinde, yüz yıllık süre içinde en güçlü ve en zayıf meclisler hangileridir diye, yani benim cevabım açık, sanırım pek çok insanın da cevabı açıktır. Evet, en güçlü meclisin yıl dönümünü en zayıf mecliste kutluyoruz. Bunun, bunun, bunun bize bir şeyler söylüyor olması lazım. Diğeri, yerel yönetimlerin en güçlü olduğu dönemle en zayıf olduğu dönem hangisidir diye soralım. Benim cevabım açık. Yerel yönetimlerin en güçlü olduğu dönemin yüzüncü yılında yerel yönetimleri neredeyse fiilen lağvetmeye yönelik bir yönetim anlayışıyla karşı karşıyayız. Bu kabul edilemez. Ne kayyum uygulaması kabul edilebilir, ne de C H P'li belediyelerin krizi yönetmek için sarf ettikleri çabaların engellenmesi kabul edilebilir. Eğer, eğer, eğer bu insanlığı tehdit eden ama herkesi eşit vurmayan salgınla gerçek anlamda mücadele etmek istiyorsak halkın rızasına ihtiyacımız var. Halkın rızasını üretebilmeniz için halkın iradesine saygı göstermeniz lazım. Halk sağlığı halk iradesinden ayrı düşünülemez. Halk sağlığını, halk
Daha önce dört dakika vermiştim. Buyurun.
Ee, teşekkür ederim. Halk iradesine saygı olmadan halk sağlığını koruyamazsınız. Bu kadar basit. Önümüzde iki tane yüzyıl dönümü daha var. Biri bin dokuz yüz yirmi bir, biri bin dokuz yüz yirmi üç. Eğer bin dokuz yüz yirmi biri bugün güçlü meclis olmadan idrak edecek olursak sanırım Türkiye anayasacılığı da büyük ölçüde bittiği bir döneme girecektir. Yani eğer biz önümüzdeki dönemde güçlü bir meclis kurmayı başaramazsak bin dokuz yüz yirmi birin yüzüncü yıl dönümünde anayasacılık da bitecektir. bin dokuz yüz yirmi üçe eğer böyle varırsak korkarım ki Cumhuriyet'ten geriye de fazla bir şey kalmayacaktır. O nedenle güçlü meclis, demokratik anayasa ve demokratik cumhuriyet bizim bu ülkede hep birlikte barış içinde yaşamamızın teminatıdır, temelidir. Bu vesileyle çocuklarımıza bırakabileceğimiz en büyük armağanın da barış içinde özgür bir ülkedir olduğunu söyleyeyim. Hepinize, bütün halkımıza, bütün çocuklara, en başta sağlık emekçilerine selamlarımı, kalbi saygılarımı ileterek konuşmamı bitireyim.